Ayşegül Hanım, benim Cengiz'le aramda psikolojik sorunlar var. Cengiz, Cengiz ne olur eve gel, Allah belanı Cengiz. Ayşegül Hanım, bu Cengiz Polonezköy'üne götürdü çocuklarımı. Travestilerle cinsel ilişkilere soktu Ayşegül Hanım. Geçen bira şişesini almış eve getirmiş Ayşegül Hanım. İçti içti çocukları bira şişesinin üstüne oturmuş. Cengiz, Cengiz Allah, Cengiz Allah belanı Cengiz. Ayşegül Hanım, benim Jesse ile aramda biraz yakınlaşma var. Geçen haftadan beri bir yakınlaşma görülüyor. Ayşegül Hanım, Cengiz hatta bağlayın, onunla konuşacaklarım var.
Alo.
Cengiz, evet on Cengiz, Allah belanı Cengiz.
Alo. Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım, ben Cengiz'le evlendim, çok pişmanım Ayşegül Hanım. Ben Cengiz'den boşanmak istiyorum. Geçen eve geldi ve içmiş içmiş leş gibi bira kokuyor, bana saldırdı, tecavüz etti Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım. Zevk alıyorum. Zevk alıyorum. Sana hesap mı vereceğim ben ne yapacağımı la?
Benim 6 tane çocuğum olmama rağmen ben bakire bir insanım.
Bu saatten sonra zevk alıyorum.
Yanlış evlilik yaptım. Çok mutsuzum Ayşegül Hanım. Nerede bu kadın hakları Ayşegül Hanım?
Alo.
Psikolojik sorunlarım var benim. Ben çok mutsuzum.
Ayşegül Hanım.
Beni Polonezköy'üne götürmedi gitti.
Alo.
Travestilere götürdü.
Seni mi götüreyim Polonezköy'e?
Beni de götür.
Seni götürdüm yandaki gölün kenarına çocuğu pislet.
Beni de götür. Ben de senin karınım. Ayşegül Hanım, ben çok mutsuzum. Yanlış evliliklerden dolayı çok mutsuzum.
Bu rezalete bir daha alet.
Kalbim